Merhabalar, ismim Mustafa Sokullu. Numondial Digital kurucu ortağıyım. Dijital dönüşüm yolculuğunda iletişim kanalları ile C R M ve operasyonel yazılımlar bütünleşik çalışamadığında kullanıcılar iletişim geçmişi ve yönetimi için farklı yazılımlar arası gelgitler yapmakta. Bu da zaman, veri, performans kayıplarına yol açmakta. Oysa Baklava Omnikanal ile tüm iletişim kanallarını, C R M'i tek ekrandan yönetebilir, istediğiniz iletişim senaryolarını otomatikleştirebilirsiniz. Üstelik hiç de kod yazmadan. İnovasyonumuz tüm iletişim kanallarını ve temel uygulamaları ölçeklenebilir, yapay zeka destekli hibrit bulut platformda bütünleşik olarak kullanıcılara hazır sunmak. İşletmeler mevcut C R M'lerini veya Numondial Omnikanal C R M'i kullanabilirler. Artık şirket verileri güvende olup istedikleri lokasyonda barındırabilirler. Özgün yapay zeka destekli Piston çözümümüz, içerik ve dil bağımsız olarak müşteri veya çalışanların anlık duygu durum analizini yapabilmektedir. Satışlarımız kanal aracılığı, branding ve ortak pazarlama ile devam etmekteyiz. Yaz ortasına kadar self-servis özelliğiyle webten satış ve otomatik kurulumu gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Hizmetimiz aylık eş zamanlı kullanıcı bazında olup istenen özelliklere göre fiyatlarımız on beş kırk beş dolar arasında değişmektedir. Hedef pazarımız e-ticaret, sigorta, fintech ve turizm işletmeleri olup özellikle InsurTech'te uzmanlaşmak istiyoruz. iki bin yirmi üçe kadar global omnikanal iletişim pazarının yirmi beş milyar doları geçmesi tahmin ediliyor. Bulut santral çözümü sunan rakiplerimize ek olarak biz tüm iletişim kanallarını kapsıyoruz. I O T iletişim platformumuz ile tam entegrasyon ve zengin A P I desteklerimiz Türkiye bulutunda hizmet vermemiz bizi farklı kılıyor. Hızla gelişen platformumuzu iki bin yirmi bir Haziran'da Microsoft Teams global sözleşmemiz kapsamında tüm Microsoft Teams kullanıcılarına sunmaya başlıyoruz. Haziran sonunda Barcelona Mobile World Congress'te yeni global ürün lansmanımızı yapmış olacağız. Bugüne kadar kendi satış gelirlerimiz ile sabit gider ve yatırımları karşılasak da yeni destek satış ekibi pazarlama, İngiltere ve Hollanda ofisleri için yüz yirmi beş bin dolar yatırıma ihtiyaç duyuyoruz. Ekibimiz mühendisler, mimar, psikolog ve grafikerlerden oluşmakta. Zengin müşteri portföyümüz her geçen gün artmakta. Artık iletişim kanalları ve farklı uygulamalar arasında kaybolmayın. Baklava size tüm iletişimi ve işinizi tek tepside sunuyor. Afiyet olsun.